Medium Dolunay referansları. Medium Dolunay hocanın referansa falan ihtiyacı yok arkadaşlar. Ama illa da referans gerekiyor ise ben kendisine hem referansım hem de kefilim. Son zamanlarda sözde Medium Dolunay hoca adı altında ama aslında sahte hesaplar olan pek çok hesap açılıyor. Ve Medium Dolunay hocanın ismini kullanarak bu insanlar başkalarını dolandırmaya çalışıyorlar. Birçok insan bu şekilde mağdur olabiliyor ve ben de size mağdur olmayın diye bu bilgileri yazmak istiyorum. Çünkü ben Medim Hoca'ya hem kefilim hem de gönül rahatlığıyla referans oluyorum. Hem de kefir oluyorum. Ama gerçek Medim Dolunay Hoca'ya da oluyorum. Çünkü ben benim işlem yaptırdığım Medim Dolunay Hoca'ya referans oluyorum. Benim işlem yaptırdığım Medim Dolunay Hoca'nın numarası 0555 171 85 40'tır. Başka numaralara itibar edip de Medim Dolunay Hoca sanıp aman aldanmayın arkadaşlar. Çünkü siz zararlı çıkarsınız. Ben bu numaradan işlem yaptırdım. Belirtilen süreden daha da önce tutmayı başardı büyüğüm ve size de bu yüzden Medyum Dolunay Hoca'yı öneriyorum. Medyum Dolunay Hoca hakkında asılsız sayfalar ve numaralar dolaşmakta. Medyum Dolunay Hoca'nın numarası 0555 171 8540'dır arkadaşlar.